My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Hepiniz tekrardan merhaba. Bugün sizlerle birlikte ee, Tower Defense Simulator oynuyoruz.
Ee,
Yanımda Yaman var. Hoş geldin Yaman. Oha, dört bin param birikmiş.
Hala hayatsınız.
Kanka video çekelim diye dört bin param birikmiş ya. Bu haritayı kapsıyor gibi. Gibi ama yani. Evet arkadaşlar, her gün yeni intro, yani farklı intromla giriş yapacağım videolara. Okey. Bu kadardı. <laughs> Bu kadardı. Bu ne ya? Shittin Shadow Enterprise.
Dalga on beşteyiz daha.
Aynen, daha dalga on beşte ne yapalım ya? Evet arkadaşlar, bu videoyu tam e, on like gelirse yeni bir video gelecek hemen anında. Tabi hemen bugün atarsanız gelmeyecek. Çünkü saat daha on, on, saat on bir yani. Nasıl çekeyim ben on birde yani biraz şey.
Gece neredeyse.
Yani hatta gece kanka, neyin kafasındayız şu an?
Gece gece.
Gece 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 gece.
Gece.
Çok saçmaydı. Come on everybody. Benimki kaç vuruyor? Bir dakika. Benimki yirmi falan vuruyor. Nice. Takla atalım. <laughs> Tamam.
Hanımefendi bekliyor.
Dalga on altıdayız ve öleceğiz. <laughs> Baga soktum.
Avcı full böyle duruyormuş. Cem.
Kanka baga soktum bak. <laughs> Sen giremiyorsun çünkü bloksun. Aa, adama bak. <laughs>
Adam Rus olmuş.
Yo, Russian değil o. Bir dakika.
Rus dansı.
Yo, hayır.
O. Evet.
Şıklık mı ne, öyle bir şey. Ben şu an...
Onun adı Rus dansı Cem.
Hayır, Russian... Russian o değil. Şöyle. E, oh yeah, come on everybody, ben köfteyim diyen o.
Hı, o, o hatırladım, yanlış söyledim. Ama buna benziyor adam.
Hayır hayır. Hiç benzemiyor.
Adamın yaptığı dans.
<laughs> Yalan söyleme.
Benziyor bence.
Aa.
Allah aşkına niye o kadar dolanıyorsunuz? Hemen sağınızda yani. Zombiler baksana kanka, çok şey yapmıyorlar mı? Bayağı uzağa gitmiyorlar mı?
Aynen bak şu şekilde dolanıyorlar.
Ha ama şöyle bak şimdi ben zombiyim, tamam mı?
Bir şey diyeceğim de bizim ne ara elli canımız kaldı?
Ha, hakikaten ne ara? Bak şöyle yapacaklar bu. Sonra çarpacak.
Hatta öyle de değil bak.
<laughs> Hatta öyle de değil bak. Bak.
Hatta öyle de değil bak. Aa burada çok kişi var.
<laughs>
Yalnız bizim bölgede çok az kişi var. Bizim bir, bir sürü manyak şeyimiz var. Ben daha avcı yapıştırdım. Upgrade'ledim.
Dalga yirmiye biz dayanamayacağız kanka.
Ben de bombacı yapıştırdım.
Biz dalga yirmiye falan dayanamayacağız. Söyleyeyim de.
Upgrade'ledim.
Ben atış seslerini açayım ya. Çok saçma.
Seviye bir avcı daha demin iki tane zombiyi yok etti.
Ha ben oyunun sesini kapattım. Pardon arkadaşlar.
<laughs>
Aa pardon. Şöyle çok şey oldu bir dakika. Adamlar niye yerden geliyor? Ben onu anlamadım. Yerden niye doğuyor? Oyunda lag var.
Şey bu, bunun özelliği, büyücünün özelliği.
Oyunda da, lag, dalga diyecektim. Lag var. Aha ninja koşuyor. Den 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 den. Sonic. Sonic.
Oh, çum çum çum.
Sonic'in overpowered hali. Overpowered. Hayır Sonic böyle hızlı gidemezsin seni gibi.
Bu avcıyı fullemek yerine ben niye John'u fullemiyorum?
Bam. Görünmez patron.
Ha, bir şey diyeceğim de John diyoruz da John Roblox sana telif atmıyor.
Sus kanka sus.
<laughs>
Abi dur bir dakika, bizim hatamız değil ki, oyunun şeyi. Oyun oyun yapmış. Evet öldük muhtemelen.
yüz elli dört para. yirmi iki T P.
Şarkı bayağı iyi. Bunun üzerine dans edeceğim.
Çok az asker koyduk ama aslında bu bizim hatamız.
Aynen. Yoksa benim on bir bin param var yani. Arkadaşlar size de göstereyim.
iki, üç, dört, beş tane.
Bakın.
Benim altı tane askerim var bak mesela. Yok. Normalde Cem şey her yeri doldururdum ben biliyorsun.
<laughs> Ben de.
Niye bilmiyorum ama bu sefer böyle.
Au. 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 Aman tanrım. Au. <laughs> Yanlışlıkla Discord gözüktü lan. Ama saniye saniyeliğine.
<laughs> Gel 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 Cem gel.
Geliyorum geliyorum. Evet arkadaşlar, siz buraları izlemeyeceksiniz. Bir dakika, hemen dakikaya bakalım. altı dakika olmuş, okey. Evet arkadaşlar, geldik.
<laughs>
Benimki üç seviye kanka. Yok, iki seviyeymiş. Seninki bir seviye. iki seviye yap çabuk. Patlatırım seni.
Dur dur Cem. Ben full sniper koymayacağım.
Ben full sniper koyacağım. Sadece o var çünkü.
<laughs> Scout yok mu sende?
Bakın arkadaşlar. Yok kanka. Nedense gittiler. Anlamadım ben de.
E, Şey değil mi? Üzerine bastın değil mi lobide?
Herhalde evet.
Öyle yapınca unequip yapıyor da.
Ha.
Onu geri equiplemen lazım.
Niye kastı lan benim oyun? Ha.
Ha bir de arkadaşlar tarlaların ne işe yaradığını bilmiyorsanız tarlayı koyan kişiye her round başında
Para veriyor.
evet.
Burada köpek akademisi var.
<laughs> Niye köpek akademisinden zombi çıkıyor?
Aynen.
Ve bizim gemiye gidiyorlar.
I am taklacı güvercin Ecem'i.
Ben şu nişancıyı bir geliştireyim. Tamam, tüm map'i görüyor artık.
Ben de geliştireyim.
Bundan daha fazla geliştirmeye gerek yok yalnız. Bir tek damage'i için geliştirilir.
Ben full sniper koyacağım.
Aa memur e, bende va- bende yoktu bu. Yok. Yoktu aynen.
Niye benim oyunum kasıyor?
Ama zaten iyi değil.
Benim oyunum ikide bir kasıyor. Şu adamdan dolayı ya. Ba- bayağı laglı o.
Niye adama suç attın?
Çünkü laglı. He he. Takla.
Ben de buraya kendi canımı mı koysam? Koyayım. Ya da ben buraya bir tane daha avcı yapıştırayım. Avcıyı aslında sevdim.
Benim oyunum nedense ikide bir kasmaya başlıyor.
Siz mi kabul ediyorsunuz yeni dalga gelmesini?
Yo. Yo. O kendi iki kere basıyordur.
Ben çarpılıyorum da.
Ha, kamuflaj görüşü var mı bende, bir dakika? Yok. Var ya, pardon.
İkinci upgrade'de galiba kamuflaj görüşü oluyordu.
Hı hı. Ateş ediyor benimkiler zaten şu an.
Abi bin, bin lazım ki şu görünmezleri görsün.
Şu an ben bir tane daha şey koyacağım kanka.
Tarlalar
Hemen arkalarına.
Hı hı.
Geliştir, geliştir, geliştir. Tamam.
Üç seviye, üç seviye, iki seviye.
Oha, üç seviye yaptım ben buna.
Ben
O kaç? Bunlar kaç seviye? Bunlar iki.
buna da scout vereceğim.
Bak Scout benimki şu an. Scout kullanıyorum. En sevdiğim silah.
Hı hı. En sevdiğim silahlardan birisi daha doğrusu.
Hı hı. En sevdiğim P doksan.
Hı hı.
Çünkü bayağı proyum. Değil mi kanka?
Aynen. Ben neyle proyum?
Ee, sen A, e,
M dört, A K, A W P.
aynen M, M, M dört A dörtte A K'de.
A W P, Deagle.
Ben tek dokuzda acayip proyum. Sıkıyorum bildiğin taramalı gibi.
O klik hızına bağlı.
Aynen. Acaba oto acaba auto clicker e, burada da çalışır mı?
Bak duyuyor musun sesi?
Fast clicker Minecraft şeysi.
Hı? Burada niye çalışsın o?
<laughs> Ne bileyim. Minecraft ya. Minecraft benzeri ya hani.
Ya. Tamam, ikisini de görünmezi görme etkisi ekledim.
Evet arkadaşlar, birazdan videonun sonuna geleceğiz.
Hı.
Hemen geçelim. Size göstereceğim kazandığımızı, kazanmadığımızı. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşmek üzere arkadaşlar.